Merhaba arkadaşlar, size bugün eklenti ile web sitesinin dil seçeneklerini çoğaltmayı göstereceğim. Bunun için eklentimizi önce indiriyoruz. Polylang diye bir eklenti. Buradan hemen yükle diyoruz. Etkinleştir diyoruz. Eklentimiz şu anda aktif. Yan kısma geldi. Buradan language seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi bu kısımda arkadaşlar hangi dilleri istiyorsak onları seçeceğiz. Ama ilk önce sitemizin ana dili Türkçe ise Türkçeyi seçmemiz gerekiyor. İlk olarak Türkçeyi seçiyoruz. Şurada Türkçe seçtik. Burada bunun sayfada nasıl gözükeceğiyle ilgili. Yani Türkçe istiyorsanız İngilizce yazabilirsiniz. Yani buraya Türkçeyi İngilizce olarak, Turkish olarak yazabilirsiniz ya da Arapça vesaire size kalmış. Türkçe olarak kalıyor. Burada kodu TR, şu kısım 0 kalıyor. Buradan dil ekle diyoruz. Evet, dilimizi ekledik. Şimdi buraya geldi. Şimdi hangi dili istiyoruz? Onu yapacağız. İngilizce istiyorsak English US tıkladık. Burada gene dediğim gibi burada full name yazıyor. İngiliz olarak kalabilir. Burada language code dediği de şudur. Web sitenizden sonra .com slash tan sonraki kısımdır bu. EN gelmesini istiyorsanız EN yazabilirsiniz İngilizce için ya da English yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bayrağı gene burası 0 kalıyor. Add diyoruz. Dili ekliyoruz. Şimdi dilimizi ekledik. Şurada görebilirsiniz. TR olan kısımda yıldız işareti var. Bu ana dil olduğunu gösterir. Yani bu sitede ilk kullanılan dil Türkçe olduğunu gösterir. Bunu İngilizceyi de istiyorsanız şöyle tıklayabilirsiniz. Ancak dediğim gibi burada dil mutlak ve mutlak Türkçe siteler için Türkçe olacaktır. İngilizce siteler için İngilizce dil seçenekleriyle bu şekilde değiştirilebilir. Şimdi bu kısmı hallettiysek isterseniz farklı dillerde ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada her dil var. İstediğiniz dili aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi sayfalarda nasıl gözüküyor, web sitesini nasıl İngilizce yapacağız onu görelim. Buradan sayfalar kısmına tıklıyoruz.
Bu kısımda ana sayfayı ilk önce yapacağız. Buraya Amerikan bayrağı ve Türk bayrağı geldi. Bu İngilizceyi temsil ediyor. Diğeri Türkçeyi. Ana sayfanın olduğu yere gelip hızlı düzenle kısmına tıklıyoruz. Burada şurada language kısmı geliyor. Bunu Türkçe yapıyoruz. Çünkü buradaki ana sayfamızın dili Türkçe. Ve bize bu işaretleri veriyor. Bu işaret ana sayfanın tamamlanmış olduğu dil olarak, bu artı işaretin ise bize bir İngilizce sayfa eklenmesi gerektiğini söylüyor. Yeni bir sayfa eklememiz için bu artı işaretine basıyoruz. Şimdi burada yeni sayfa açıldı. Bu sayfaya Home diyoruz arkadaşlar. Home İngilizce olarak. Şimdi burada benim kullandığım temada Fusion Builder diye bir eklenti var. Bu eklentiden şurada diske basıp burada daha öncesinde Türkçe ana sayfanın tamamını kaydettim. Tekrardan buradan yeniden üzerinde işlem yapabilmek için. Şimdi o yükleniyor. Şu anda yüklendi. Bu yüklenen şey ana sayfanın, Türkçe olan ana sayfanın aynısı. Bunun üstünden değiştirmeler yapacağım ben. Türkçe olan kısımları İngilizceye çevireceğim. Bu eklentide şöyle bir özellik daha var. Kurulum kısmında istiyorsanız otomatik başlatma yapıp ana sayfa gibi ve diğer yazıların ya da sayfaların olduğu kısımları otomatik kendisi de translate edebiliyor. Ancak bu sağlıklı değil. Onun haricinde bir sürü program var zaten. Hani onları da kullanabilirsiniz ama bu programın özelliği dil seçeneği eklemek için kendiniz orada bulunan yazılar üzerinde oynama yaparak yeni bir dil seçeneğine yeni bir web siteniz varmış düşüncesine, hissine sizi iten bir eklenti aslında bunu sağlıyor. Öteki eklentilerde genel olarak translate yapıyor ve yazım yanlışları olmuş oluyor. Biliyorsunuz ki Türkçe ile İngilizce arasında birçok farklılıklar olabiliyor çevirme yaptığınızda. Bunda kod bilmeden ya da cPanel'e girmeden, hosting'e girmeden, ekstra bir domain üzerinde ek bir domain açmanıza gerek kalmadan bu eklenti size bunu sağlamış oluyor. Şimdi burada bunu açtık. Home sayfası. Şurada ne yapalım? Mesela şuraya bir şey yazalım. Değiştirelim buraya ki diğer sayfada İngilizceye geçtiğimizde görebilelim.
English yazalım buraya. Şöyle. Tamamdır. Bunu save'leyelim. Tamam. Şimdi bu sayfayı yayınla diyorum. Evet, şimdi sayfamız yayınlandı. Şu kısımda da gördüğünüz gibi bu kullanılan domaindir. /en/home şeklinde oldu. Şimdi sayfalar kısmından tekrardan bakalım neler değişmiş, onları size göstereyim. Şimdi sayfalar kısmındayız. Bakın buradaki artı işareti düzenleme kalem işaretine döndü. Bu şu anlama geliyor. Bu sayfanın İngilizcesi açılmış ve düzenleme halinde demektir bu. Şimdi bu sayfanın İngilizcesini de bulalım. Sayfalar içerisinden. Evet, burada. Home. Bakın burada bu sefer İngilizce olan kısımda tik işareti var. Türkçe olan kısımda da kalem işareti var. Düzenli anlamına geliyor. Şimdi bunu menüde nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Çünkü şu şekilde bu eklentiyi yüklediğinizde menüyü ayarlamadığınız takdirde Türkçe olan sayfadaki menü de tamamen görünmez oluyor. Bunun için bir ayarı var. Bir sonraki videomuzda size bunu göstereceğim. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.